Abi taze palamut yemek istiyorsan böyle boyu büyük olacak, canlı olacak, kulağı da kırmızı olacak. Kırmızı. Palamutlar canlı. Kendi kayığımızdan yüz kırk lira bugün. Bir buçuk kilo geliyor şu gördüğün balık. Bir buçuk kilo balık yüz kırk lira. Üç tane adam yiyor abi.
Taze palamut, canlı palamut. O canlı, bu tane değil.
Palamut çok canlı abi ya.
Oraya yaptırdım mı yazlık yaptıracak. Arabamda olacak.
Taze.
Ya bizim orayı.
Taze balıktan kaçmayın.
altı bin altı yüz elli sekiz lira.
Kırmızı olsun bak kulakları. Kulakları kırmızı olsun. Dikkat edin dikkat. yüz kırk lira.
Taze canlı palamut. Kalitenin tek adresi.
Tek palamut. dokuz yüz elli. Tek palamut da bırak. Geç abi. Gel abi. Gel babacığım. Derekçi abi, Derekçi. Kendi kayığımızda. Kulakları kırmızı. Havalar üç günden beri bozuktu. E, gırgırların çoğu kenarda yatıyordu. Az sayıda kayık te- denize çıkıyordu. Balık da az geliyordu. Bu da fiyata yansıyordu. E, mezgidi yüz elli liraya, iki yüz liraya satıyorduk. Bugün fiyatı yüz liraya düştü. İstavrit'i iki yüz liraya satıyorduk. yüz elli liraya düştü. Barbunyayı iki yüze satıyorduk. yüz liraya düştü. Palamutlar yüz elli civarıydı. Bugün yüz kırk lira. Palamut hem taze hem de gramajı büyük. Bir tanesi bir buçuk kilo geliyor. Somon var yüz elli lira kilosu. Levrek çupra var üç yüz lira fiyatları. Abi kaç günden beri tezgahta balık yok. Vatandaş balık yiyemiyordu kaç günden beri. Bugün de bol olduğu için vatandaş saldırıyor. Mezginin kilosu yüz lira. Herkes balık yiyor bugün.
Bence pahalı.
Palamut
Kaç lira olmalı sizce? Normalde seksen doksan var alınması lazım.
Değil. Kaç lira diyorlar?
E şu anda belli. yüz yirmi, yüz kırk.
Bizi bulacak.
Bu aralarda. Fırtına her zaman oluyor fırtına. Hani her zaman oluyor fırtına.
Siz almayı düşünüyor musunuz?
Yok, şu anda düşünmüyorum. doksan seksen normal fiyatı bu bollukta onun olması lazım yani.
Yani normal ama biraz pahalı. Mesela ben savarı lan olta balıkçı, olta balıkçılığı yapıyorum. yüz liraya veriyorum istavriti. Adam yüz elli liraya aa istavritini veriyor. yüz liraya ben o adam o da o da bir adam değil ki o pahalı veriyorsun. Aa yüz elli lira ağda tutmuş. Ben oltadan atıyorum tek tek. Palamut güzel. Palamut'ta sıkıntı yok. Palamut iyi. Biz barbun alacağız. Vallahi üstteki iki yüz lira, burada var yüz lira ama bu ölmüş, bir şey yaramaz. Ha üstteki biraz iyi işte, idare eder.
Balık bir buçuk kilo bak. Ay yavrum benim be. Adam çok büyük. Taze abi.